Ben sokaklarda büyüdüm ve bu yerde buldum bir sigara. Girdi hayatıma, bağımlı oldum bir anda. Bugün iyiyim, yarın hastayım, sevdiklerime bir veda. Uyandım bir anda, nefes alamıyorum, hayatıma bir veda. O sırada oyunla tanıştım, yıl olmuş 2012 mesela. Benim favorim, açtım YouTube kanalı, şu anda bana çok faydalı. Tam parayı kırdım derken anamın ölüm anı, ailenin son üyesi kanatlandı. Adeta hayat bana zindandı, adeta ben sokaklarda büyüdüm ve bu yerde buldum bir sigara.